Anam. Ay, banyo iyi geldi ama ya. Ay, saat de beş olmuş. Çok.
Banyoda ne var bir bilsen.
Ne var? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Ha, söyle.
Bir sussan söyleyeceğim.
Sustum, söyle o zaman.
Top var.
Kim? Hangi top? Top olan top mu? Top olmayan top mu?
Yazın bize top vermişlerdi ya.
Ha, sen onu diyorsun. Tamam. Olsun, onda ne var ki? Gel bakalım hadi. Bak. Ha, sen şu topu mu diyorsun Alisa?
Evet.
Ha. Neyse tamam. Onu şey vermişti. Kim vermişti? Ee, dilimin damamda ama çok acıktım, yutayım. Yuttum, bilmiyorum.
İşte top. Abi nereye gidiyor?
Bilmem nereye gideyim. Hı? Ben nereye gidiyordum? Tuvalete mi gidiyordum? Ali sen banyonun ışığı açık kalmış. Bekle, kapatıp geliyorum. Dondur. Geldim geldim. Ne? Şuraya bak.